Adana'da geçen hafta otoparkta tabanca ile vurularak öldürülen iş insanı Saltık Buğra Keçebaş'ın cinayet şüphelisinin şoförü Mehmet Ali Kartal olduğu ortaya çıktı. Adana'da patronu kendisini borçlandırdığı için öldüren şüphelinin otomobilini çekiciye yükletip İstanbul'a kaçtığı ortaya çıktı. Adana Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği dedektifleri, Saltık Buğra Keçebaş'ı öldüren şüpheliyi yakalamak için çalışma başlattı. 50 saatlik güvenlik kamerasını inceleyen dedektifler, Çukurova ilçesine bağlı Yurt Mahallesi'nde şüphelinin evine girerken kaskını çıkardığını tespit etti. Yapılan tespit sonucu saldırganın Mehmet Ali Kartal olduğu belirlendi. Saldırgan Mehmet Ali Kartal'ın Saltık Buğra Keçebaş'ın çalışanı olduğu öğrenildi. Cinayet dedektifleri İstanbul'da şüpheliyi operasyonla yakaladı. Yakalanan şüphelinin borçları öde demek için aradım, bana küfür edince öldürdüm, pişmanım dediği öne sürüldü. Emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edilen şüpheli çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.